Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Anime kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Attack on Titan'daki devlerin güç sıralamasını yapacağız. Umarım video hoşunuza gider. Savaşta çok yardımcı olsa da araç Titan, dokuz Titan'ın en az güçlü olanıdır. Çoğunluk olarak savaşırken kullandığı silahları taşımak için kullanılır. Hızlı olduğu için yoldaşlarını da defalarca kurtarmıştır. sekiz numarada Ymir tarafından kullanılan Çene Titan var. dokuz Titan arasında en hızlı olanıdır ve inanılmaz keskin dişlere sahiptir. yedi numarada Kolosal Titan var. Dizi başladığında insanlığın en büyük tehdidi gibi görünmüş olabilir. Bununla birlikte diğer Titanların çoğunun daha güçlü olduğu kanıtlanmıştır. İçlerinde en büyüğü olmasına rağmen aynı zamanda en yavaş olanıdır. Buharını kontrol edebilir ve patlamaların düşmanları geri püskürtmesinde veya onları öldürmesinde neden olabilir. altı numarada Annie tarafından kullanılan Kadın Titan vardır. Kadın Titan'ın bilinen tek kullanıcısı da Annie'dir. Kadın Titan'ın bildiğimiz gücü normal ve anormal Titanları savaşa çağırma yeteneğine sahiptir. beş numarada savaş çekici olarak bildiğimiz Titan vardır. Dizide yer alan dokuz Titan'ın sonuncusu animenin dördüncü sezonun mangasında ve fragmanında gösterilen Savaş Titanı'dır. Tybur ailesi hangi üyelerin güçlerine sahip olduğunu bilmeden Savaş Titanı'nı yıllarca kontrol etmiştir. dört numarada Canavar Titan bulunmaktadır. Serinin çoğunluğunun ana düşmanlarından biri olmasına rağmen aslında Canavar Titan hakkında çok az şey biliniyor. Zeke ve Tom Canavar Titan'a sahipti. Ancak güçlerini birbirinden farklı şekilde kullandılar. üç numarada Zırhlı Titan'ı kullanan Reiner bulunmaktadır. Cildi onu koruyan fiziksel güç bakımından en güçlü olanıdır. Reiner'in kendi kalkanı olarak görev yaptığı için diğer dokuz Titan'a kıyasla yaralanması çok zordur. Ancak kimliğini ortaya çıkardığında dünyayı Eren'in gazabından kurtarmak için onlara katılana kadar Paradis'in en büyük düşmanlarından biri olmuştur. iki numarada saldırı titanını kullanan Eren bulunmaktadır. Serinin orijinal kahramanı ve en büyük düşman haline gelmiştir. Eren saldırı titanının güçlerini elde ettiğini ilk öğrendiğinde yoldaşlarına da yardım etmiştir. bir numara Kurucu Titan. Grisha ve Eren Yeager saldırı titanı ile birlikte Kurucu Titan'ı kontrol etti. Nesiller boyunca Kurucu Titan, Fritz ailesinin üyeleri tarafından kullanıldı. Kurucu Titan, kraliyet ailesinin vatandaşlarının anılarını değiştirerek kullandığı tüm Eldianları kontrol edebilir. Ayrıca Eldianların bedenlerini kontrol edebilir ve Titanlara istediklerini yaptırabilirdi. Arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.